Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün yine e, bilimsel ve fütüristik gündemimizle beraberiz. Bugün e, iki bin yirmi iki senesinin yirmi bir Haziran'ı Salı günü. Bu e, belgeseli çevirerek bunu yorumlayıp açıyorduk. Tefsir ediyorduk daha doğrusu. Bu belgeselin e, bir kısmını çevirdik ve yorumladık ve Merkür kısmında kalmıştık. Bu arada Merkür deyince ve Merkür'ü civa elementiyle e, özdeşleştirilmiş. Bu e, dünyanın maden kaynaklarının nasıl e, sömürülebileceğine dair e, bir tamam bir fütüristik e, senaryo e, kurmuş ve bir maden müstemlekesinin Merkür'de nasıl kurulabileceğini, burada robot işçilerin nasıl istihdam edileceğini fevkalade bir hevesle anlatmıştı.
Hocam ben gidiyorum abi. Tamam.
E, ve bu sivri zekalı denilebilecek kurguda Merkür'ün yüzey ısısının gah çok soğuk, gah, gah çok sıcak olması ve bunun Merkür'ün e, Güneş'e çok yakın bir yörüngede e, deviniyor olması ve e, deviniminin bazı e, özelliklerinin ve eksensel eğikliğinin ve e, kürevi şeklinin e, itibarıyla e, ısı farklılıklarının çok dramatik olarak oluştuğunu, bazen kavurucu sıcakların, bazen dondurucu soğukların hüküm sürdüğünü, böyle bir istikrarsız ısıl ortamda e, da dahi yaşayabilecek bir insan kolonisinin yerleşkesinin aslında sabit bir konumda yapılmayıp e, tekerlekli bir platforma veya bir tırtıllı bir platforma kurulup bunun e, ısıyı optimumda tutacak bir e, konuma doğru hareketli olmasıyla aşılabileceğini söylüyordu. E, tabii e, bu e, Bazı şeyler vardır ki kulağa hoş gelir ama bir fiil şunu yap bakalım desen öyle kolay kolay yapılamaz ve yapılsa bile e, işlemez o. İşlese bile bozulur mesela. E, şimdi böyle bir, böyle bir durumda e, böyle bir sistem diyelim ki bozuldu. O tekerlekler dönmedi. E, ne olacak o zaman? E, sıfır hata ile işlemesi lazım gelen bir sistem orada bozuluverdiğinde ne olacak? Bütün bu e, yerleşkenin e, kolonistleri orada ya soğuktan donacak ya sıcaktan kavrulacak demek ki. Ama zaten öyle bir e, endişesi olsa bu belgeseli e, bu belgeselin mimarının diyelim robot işçi gibi bir e, kavrama zaten e, tevessül etmezdi. Şimdi e, Merkür'ün maden kaynaklarının sömürülmesinde, orada bir maden müstemlekesinin kurulmasında robot işçi gibi bir e, mefhumu teklif ediyor. Ayrıca bu yapılsa bile e, insanlığın maden darboğazını e, ve e, enerji darboğazını çözebilecek bir çözüm müdür acaba? Şimdi Merkür'ün Güneş'e çok yakın konumundan istifade edilerek onun yörüngesinde devinecek suni peyklerin tamamen enerjiyi toplamaya, tutmaya e, ve aktarmaya matuf bir düzende kurulabileceğini ve bu enerjinin çeşitli ara aktarım istasyonlarından aktarılarak, birinden diğerine bunun aktarılarak enerjinin gerektiği gezegenlere, daha ziyade dünyaya aktarılıp orada kullanılabileceğini, bunun bol ve ucuz enerjiyi temin edeceğini ve maden ve enerji darboğazının bu şekilde aşılabileceğine dair bir fikir var. Ben bu fikri yemedim. Bir defa onu söyleyeyim. Şimdi diyelim ki böyle bir şey yapıldı. Bu o kadar maliyetli olur ki bu maliyeti üstlenebilecek olan Odak e, çok fazla sayıda olmaz. Bir iki odak bunu yapabilir. Dolayısıyla böyle bir durumda diyelim ki yapıldı. Teknik teknikle halledildi bütün meseleler. Maliyetler yine e, tekelleşmeden ötürü çok fazla olacaktır. E, şey bol olsa bile, enerji ve maden bol olsa bile bunların insanlık piyasasına arz edilmesinde yine bir tekel faktörü olacaktır. Tekel olmazsa oligopol olacaktır ama böyle bir e, konuda e, rekabet ve fiyatların düşerek e, bunların ucuzlaması, bollaşması söz konusu olmaz. E, zaten teknik olarak pek çok çözülmesi gereken meseleler olduğu gibi iktisadın mantığınca da e, çözülmesi gereken pek çok mesele var. E, şimdi halbuki burada e, aktarılan söylemde e, bunların hiç mütalaa edilmediğini, gerçekçi olmayan iyimserlikle bakıldığını e, anlıyoruz. Şimdi e, Merkür'ün bir gezegen olarak, bir, bir hacim olarak tuttuğu e, tabii yapısında diyelim, çekirdeğinde ve kabuğunda, mantosunda neyse o tabii yapısında e, mevcut pek çok şey olabilir. Pek çok kıymetli maden, cevher e, bol bol olabilir ama onların e, oradan çıkarılması, e, onların işlenmesi, nakliye edilmesi gibi süreçler teknik olarak mümkün olmayabilir. Teknik olarak mümkün olsa bile iktisaden mümkün olmayabilir. Öyle bir pahalıya çıkar ki e, o şey yapılmaz, yapıl, e, yapılabilemez. Belki de böyle bir şeyin e, iktisaden rasyonel olması ancak yerküredeki maden kaynaklarının neredeyse tükenmeye yüz tuttuğu bir durumda, e, belki de tamamen tükendiği bir durumda mantıklı olabilir. Öbür türlü e, böyle bir şeyin e, rasyonel olabileceğini zannetmem.
Şimdi burada e, şöyle söyleyeyim ben. Mesela Merkür ve civa ilişkisini düşünelim. Ben civa nedir? Civa damla, damlalarını şöyle bir tetkik etmek, belki bazı basit deneyler yapmak için civayı nereden bulabilirim diye düşündüm. Eczanelerde civalı termometreler vardı eskiden. Bilmiyorum hala var mı onlardan. Birkaç yıl önce e, öyle bir teşebbüste bulundum. Civalı termometre alıp o haznesini kırıp o civa damlasını e, tetkik edeyim diye. Hatta bunları Art T V'de yayınlayacaktım meraklısına. Fakat ilginçtir, bir türlü olmadı. E, param olduğunda e, imkan olmadı. İmkan olduğunda e, bir, bir şekilde olmadı işte. Belki ileride olur ama şimdi başka bir Merkür'le e, muhatap oluyoruz. Şimdi Türkiye'de bu tür şeylerde e, niyetinizi beyan etmeyeceksiniz. Şimdi eczaneye girip bu amaçla termometre almak istediğinizi uzun uzadıya anlatırsanız kovarlar sizi. E, Türkiye'de esnafı esnaf olarak kabul edip onlara hiçbir izahatta bulunmayacaksınız. Gerekeni yapacaksınız ama niyetlerinizden asla bahsetmeyeceksiniz. Çünkü esnaf e, böyle bir şeyin sezisini aldığında size fevkalade menfi davranıyor. Ama siz normal bir müşteri kılığında oraya girip alınması lazım geleni alırsanız ve o nesne her neyse onu kendi amaçlarınız doğrultusunda kullanırsanız bir sorun olmuyor. Şimdi değil e, Merkür'ün bir maden müstemlekesi haline getirilmesi fikri, ben şu şartlarda bir eczaneden cıvalı bir termometre edinip o cıvayı ihtiva eden haznesini kırıp o cıva damlacıklarını ve onların ilginç özelliklerini tetkik etmek, sunmak ve yorumlamak gibi bir şeyin bile bu kadar kolay yapılamayacağını biliyorum. Şimdi ama belki de bazı dünyalarda, gelişmiş dünyalarda bu tür şeyler kolay olabiliyor. Dolayısıyla onların <laughs> hayal haneleri de geniş oluyor. Hayal haneleri geniş olduğu için mesela bakınız Merkür'ün üzerinde kocaman bir cıva damlasına benzeyen bir e, şeyi, bir binayı tahayyül edip onun belgeselini sunabiliyorlar.
Tabii bu arada şunu da söyleyelim ki bu gezegenlerin astronomik e, söylemiyle simya konusunda çok yakın bağlar var. Yani simya ilmiyle bu göğün e, küreleri arasında çok ilginç ve tuhaf e, bir takım bağlantılar var. Tabii bunlarla bağlantılı olarak mitolojik bazı anlatılar, söylemler ve fikirler var. Şimdi bunlar iç içe girmiş. Daha önce işte değinmiştik Mars hususunda. Ee, Merkür de aslında böyle yorumlanabilir. Ama e, ben şu an itibariyle hala böyle bir e, denemeyi yapamadım. Ama gazetede ilginç bir haber okumuştum. Doğuda bir yerde birkaç yıl önce, Van mıydı, Kars mıydı? E, çocuklar e, tarlada oyun oynarken bir e, kutu bulmuşlar. İçinde civalı bazı malzemeler varmış. Bunları bunlarla oynamışlar. Onları yutmuşlar ve civa zehirlenmesinden bazıları hastanelik olmuş. Böyle bir haber okumuştum. Demek ki e, bu gibi konularda bazen e, zarar görebilecek kimseler bu tür maddelere bolca ve rahat rahat ulaşabilirken benim gibi nispeten ne yaptığını bilen ve merakla bir şeyi tetkik edeyim diyerek bilhassa o şeyin peşinden giden kişilerin e, eline bu tür şeyler geçmiyor ama kendisini zehirleyecek e, muhtemelen <laughs> Kürt asıllı vatandaşın e, çocukların elinde bunlar rahat rahat geçiyor demek ki. Bu da bir Türkiye gerçeği. Şimdi ben bu Merkür'le ilgili e, bu ecnebi belgeselini çevirirken aklıma bu, bu fikirler geldi.